Yeni yıl beklentimde ilk önce tabii ki sağlık ve huzur istiyorum. Bir ev istiyorum çünkü o kadar kiralarda sürünüyoruz ki yani adım adım her seferinde taşınmak zorunda kalıyorum.
Yeni yıldan beklentim sevgi, mutluluk, sağlık, huzur, arkadaşlarımla birlikte daha böyle nice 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 seneler geçirmek istiyorum.
Yeni yılda beklentilerimiz sağlık, huzur, düzen, sevgi, barış.
Bir muhasebeci olarak da müşteri sayımız artsın, bol mükellef diliyorum. Artı herkese yeni yılda dostluk, barış ve sevgi istiyorum.
Ekonomimiz düzelsin, huzur ve sağlık istiyorum.
Herkesin eşit şekilde yaşayabilmesini istiyorum.
Huzur istiyorum ben de, barış istiyorum, mutluluk istiyorum. Yani ne varsa gelsin diyeceğim ama kötü şeyler gelmesin.
Tüm dünyada barış istiyorum. Yani kötü olan hiçbir şeyin olmasını istemiyorum. İyi seneler.
Yeni yılda daha güzel bir yaşam, insanca yaşayacak bir ücret, huzur içerisinde yaşayacağımız bir toplum istiyorum. Dayanışma istiyorum.
Yeni yılda ben adalet istiyorum.
Yeni yılda kendi adıma başarı istiyorum ve tüm dünya adına da çocukların ölmediği bir yıl diliyorum.